Merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman oldu. En son 72. dersi yapmıştık. 73. ders için kayıt düğmesine basıyorum. Bu hafta veya bu dersimizde biraz yorumları okumak istiyorum sizinle beraber. Ben YouTube'da yaptığınız tüm yorumları görebiliyorum. Arka plandan bunları görebiliyorum, cevap verebiliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Burada bir arkadaşımız geçmiş zamandaki will şeklini ne zaman kullanmalıyız ben onu bilmiyorum diyor. Geçmiş zamandaki will şekli işin aslı pek anlamadım. Benim aklıma gelen şey would. Geçmiş zamanda will olarak düşünüyorsa would şeklinde geliyor aklıma. Şöyle mesela şöyle bir kalıp tarzı vardır. If büyük harfle yazıyorum ben hepsini. If I were you, yani if I were you I would ne ama mesela I would go to home. Yerinde olsaydım eve giderdim. Şimdi burada if'ten sonra were bu bir kalıp şeklidir arkadaşlar. If'ten sonra geçmiş zaman varsa ondan sonra would kullanılır. Bu özellikle sınavlarda çok sorulur ama ben sınav için söylemiyorum bunu. Günlük hayatla alakalı bu. Eğer onu soruyorsa, geçmiş zamanı soruyorsa geçmiş zamanın will'i would'dur arkadaşlar. Would değil, telaffuz would. L yokmuş gibi düşüneceksiniz şu. I would, I should, I could oradaki L'leri kaldıracağız. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Biz de teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet. Teşekkür ediyor arkadaşlarımız sağ olsun. Şurada hocam Amerikan İngilizcesinin British ile en büyük farkı akıcılık mıdır? Amerikan İngilizcesinin arkadaşlar en büyük farkı Amerikan İngilizcesinde kelimeler daha açıktır. Daha net konuşulur. Fakat en net İngilizce Amerikan İngilizcesi değildir. Daha net, daha eğer İngilizceyi baştan dinleme amacıyla, anlama amacıyla, konuşma amacıyla öğrenmek istiyorsanız size tavsiyem Kanada İngilizcesidir. Daha açıktır, daha nettir. Amerikan İngilizcesi British yani İngiltere'de ve işte diğerleri var biliyorsunuz, İrlanda falan, İskoçya var. Oralardaki İngilizceden farkı daha açıktır aslında. Biraz daha böyle sokak diline yakındır. British İngilizcesi biraz daha edebi tarzdır. Bunları kendi tecrübelerime binaen söylüyorum.
Evet, arkadaşımız şunu sormuş. NY olarak söylüyorsunuz fakat N olarak telaffuz ediliyor. Doğru ama Y'yi U olarak telaffuz edildiğini söylediniz. NU olması gerekmez mi? Eğer NY doğru arkadaşlar. Eğer Y'yi yani Y telaffuzu Y, eğer U olarak telaffuz etmişsem bu yanlıştır. Hata etmişimdir. O an gözümden kaçmıştır. Şöyle bir örnek vereyim hemen. Örneğin internet ortamında şunu çokça görürüz. Mesela UR olması gerekiyor değil mi bunun? Ama nasıl yazılıyor? UR. Bakın UR. Komple, komple bu UR olarak yazılıyor. Yani bunun telaffuzu U. Bu da R. Yani bu genelde mesajlaşmada sıkça karşımıza çıkan bir durum. NY New York'u temsil ediyor arkadaşlar. Bu Y'yi Y olarak telaffuz edeceğiz. U dediğimiz şey de U harfi. NY doğru. U'nun telaffuzu U şeklindedir. U R örnek. Evet. Hocam iyi günler diyor. Yazıldım. 4 kur için yazıldığını söylüyor. Öneriniz nelerdir? Kaç saat çalışmam lazım? Günde kaç kelime ezberlemem lazım? Aslında bunun açılımı bir saat bile sürebilir. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim size. Dili kendinize bir yük olmaktan ziyade bir arkadaş olarak algılayın. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Yani kaç saat İngilizce çalışırımdan ziyade ben kaç saat İngilizce ile işlerimi halledebilirim. Mesela Facebook'a çok takılıyorsanız bence Facebook hesabınız İngilizce olmalı. Ya futbolu seviyorsanız açın, İngilizce kanallar var. Bulursunuz yani, oradan futbolu izleyin. Film izliyorsanız yine izleyin. Ama İngilizce izleyin. Yani buradaki çalışma kaç saatle alakalı değil. Bence saat her an yapabilirsiniz. Yani telefonunuzda İngilizce yaparsınız, YouTube açar, dinlersiniz, izlersiniz. Bu size kalmış. Şu an imkanlar çok fazla. Yaptığınız işin, bak neyi seviyorsanız o işi İngilizce olarak yapmaya çalışın. Ya müzik dinlemeyi seviyorsanız İngilizce olsun. Ama böyle çok abartılı şarkılar var. Onlar çok işinize yaramaz. Açın Bryan Adams, Kanadalı sanatçı, açık ve net şarkılarda çok açıktır. Onların şarkı sözleriyle beraber izleyin, yani dinleyin onu. Bakın ya bu iş olmuyor değil mi? Film izlemek sizin için bir iş olmaz, bir zevk olur. İngilizceden bir şekilde nasıl zevk alıyorsanız günlük hayatınızda onu İngilizce versiyonuyla yapın. O zaman o iş iş olmaktan çıkar. O sizin için bir yük olmaz. Sizin için tam tersine sizi cesaretlendiren, hayatınızı kolaylaştıran bir adım olur. Zaten bizim İngilizce öğrenemememizin nedeni bu. Hep bir yük olarak üzerimize aldık. Benim ona tavsiyem İngilizce. Bolca film izle. Neyi seviyorsun? Aksiyon filmleri aç izle.
İşte değişik diziler var. Onları hangi türü seviyorsan al, izle. Ama alt yazısı Türkçe olmasın. Alt yazılı izleyeceksen başlangıçta İngilizce olsun alt yazısı. Bu çok önemli. Yani Türkçe'ye alışırsanız bırakamazsınız. Alışmayın. İngilizce olsun alt yazısı. Belli bir süre sonra artık alt yazısız devam edersiniz. Çünkü realistik, gerçekçi olarak hayata baktığımızda karşıdaki insan bizimle konuştuğunda altyazı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Beden dili var. İngilizceyi arkadaşlar karşıdakine aktarmanın en önemli yollarından biri de beden dilidir. Sizin kurmuş olduğunuz cümle yanlış olsa da doğru beden diliyle karşıdaki bunu anlar. Yani sadece beyinden işte düşünerek dili konuşmak çok yanlış. Matematik değil, his. Onun için size tavsiyem, film çok önemlidir. Yani filmdeki adam konuşurken onu beden diliyle gösterir. Yani şarkıyı alın sözlerle beraber sevdiğiniz bir hangisi ise açın. En sevdiğiniz neyse onu İngilizce yapın sadece. Sevdiğiniz şeylerle yapın. Evet. Geçen gün bunu gördüm. Bu da komik. Horse at. Don't horse atma. F don't horse <laughs> atma. <laughs> Yani İngilizce tabi dediğim gibi sevdiğiniz şeyleri bu işin içine katın ve devam edin. Perfect tense'e durum cümlesi var mı? Durum cümlesinden kastımız aslında mesela şunu dediniz. I am late. Geç kaldım. Yani burada bir fiil yok aslında. Sadece bir mevcut bir durumu söylüyorsunuz. Mesela I am an academician. Ben bir akademisyenim. Evet. Burada bir fiil yok, bir durum var. Onun için durumlarda arkadaşlar yardımcı fiiller kullanılır. Tabii ki perfect tense'de de durum olur. Mesela ne olur? I have been late. Yani geç kaldım. Bu tarz bir durumda olabilir. Bilmediğimiz kelimeleri Google'da çeviriden çevirmeli miyim? Çevirin arkadaşlar. Yani kelimeyi çevirin ama cümleyi çevirdiğinizde ortalık çok karışıyor. Google çok güvenilir bir kelime komple paragraf çevirisinde güvenilir bir kaynak değil ama yardımcı bir kaynak olabilir. Sizin İngilizceniz normal bir seviyededir. Orayı kullanırsınız. Orası yardımcı olur. Tamam mı? Yardımcı amaçlı kullanırsınız ama güvenilir bir yer değildir. Çünkü Türkçe ile İngilizce arasında ciddi farklar vardır. Onlar dönüşmüyor bir türlü. Bunu unutmayalım arkadaşlar.
Kullanın. Yani internet İngilizce'de çok etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir kelimeyi yazdınız Google'a, onun bir resimlerine bakın. Bakın 10 tane resim baktığınızda o filmin resimlerle alakalı görüntülere o beyninizde kalır. Sadece dili kelime olarak düşünmeyin. Yani ben film izlerken aslında onu kastediyorum. Gözünüzle de görmeniz gerekiyor. Kulağınızla da işitmeniz gerekiyor. Sadece beyinle değil. Beyin gramer işini yapıyor ki biz dil öğrenirken gramerle öğrenmiyoruz aslında. Sevdiğimiz şeyleri yapa yapa, onların peşinden koşa koşa öğreniyoruz. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Hocam birbirleriyle anlamı with each other olmayacak mıydı? Bir de, evet, with each other doğru. Bir de talk, ki talk diye okumuşsunuz. O kelime hatırladığım kadarıyla yazıldığı gibi talk. Yok arkadaşlar, yani İngilizce Amerikan versiyonu talk. Yani British tam olarak emin değilim ama İngilizcesi talk. Ama L kalın, talk değil yani talk. Aklınızda olsun, İngilizce'deki tüm L'ler kalındır. Kalındır <laughs> diyelim. Aklınızda kalsın. Aynı şekilde walk da walk diye okunduğunu biliyorum. Yok arkadaşlar, bir keresinde W ile V'yi bir araya kattığınızda çöküntü olur. Bunu yapmayacaksınız. Yani bunlar kuzey ve güney kadar birbirlerinden uzaklar. Bu VR diye bir şey yok. Yani bu VR derseniz bu olur. V olur. Böyle bir şey yok. Bir kere yani olabilir. Walk yani walk olur, walk olur. Çok takılmayın bunlara. Yani ne takılmayın biliyor musunuz? Siz yıllarca çalışırsınız bunu, gidersiniz bir ülkeye. O ülkede yerli olarak bulunan bir insan size, siz bir yerden geçerken şöyle bir ses duyarsınız. You is diye bir şey duyarsınız ve şok olursunuz. You is. Evet arkadaşlar yani. <laughs> You is. You is z bile kullanan insanlar var. Evet, bu kadar enteresan. Yani çok çendiğine mendiğine çok şey yapmayın. Önemli olan beden diliyle konuşmanız. Bu önemli. Yani bu da walk arkadaşlar. Walk. Walk da değil. Ve öncelikle bu W ile V'yi bir keresinde kesinlikle ayırmamız gerekiyor. Var mı? İngilizce, evet, bunu arkadaşlar varsa bilen cevap versin. Sıfırdan başlayacağım ve üniversite muafiyet sınavı için uygun mudur? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu seri ben sınav için yapmadım bu seriyi. Sınavlardan nefret ediyorum ve Türkiye'deki sınavlarla bir yere varamayacağız. 1000 yıl KPSS'ye girin, diğer sınavlara girin, bir şey öğrenemeyeceksiniz. Yani açık ve net söylüyorum. Yani şunu demek istiyorum. Evet, sınavlardan yapsınız ama karşınıza bir insan gelir, bir film izlersiniz, bir şarkı dinlersiniz. Sizin için bir şey ifade etmez. Yani plastik gibi bir şey olur. Ya bir çiçek vardır, çok güzel görünür ama plastiktir.
Hayat bir doğallığı yoktur. Onun için muhakkak faydası olur. Ben en üst perdeden aslında bunu işe ele aldım, alıyorum da almaya çalışıyorum. Konuşma önemli arkadaşlar. Konuşma, dinleme, bunlar çok önemli. Evet, bir arkadaşımız da bu şekilde ifade etmiş olabilir. Evet. Kafam karışıyor diyor. I don't have a brother. Bence kafanızı karıştırmayın arkadaşlar. Şunu yapmayın. Dille çatışmayın. O kadar söyleyebilirim size. Dille çatışmayın. Niçin böyle, niçin şöyle? Ya zevkini çıkar ya. Hangi çocuk sordu niye bundan sonra bu geliyor? Abi zevkini, biz de bir çocuğuz yani dili öğrenirken. Bunu unutmayın. Yani biz de bir çocuk gibi aslında dili öğreniyoruz. Ya zevkini sür. Ne bileyim ben onu, 1000 yıl önce bir şey olmuştur. Yani kral bir şey yapmıştır. O öyle olmuş. İngilizce dediğimiz şey çok karışık bir dil. Nedeni de şu. İngilizce'de birçok kural Almancadan geliyor, Fransızcadan geliyor, Arapçadan geçen kelimeler var. Diğer dillerden geçenler var. Yani Latinceden geçenler var. Onun için ya bir şeyden bahsedilir. İşte şöyle bir kural vardır. Sonra arkasından derler ki 50 tane de ne vardır? 50 tane de istisnai <laughs> durum vardır yani. Öyleyse boş ver yani. Boş ver. Dediğim gibi dinleme. Ya dinlemeye ağırlık verelim. İzlemeye ağırlık verelim. Ya neyi seviyorsunuz? Açın onu İngilizce. Ve o size yük olmaz. Onun için kaç saat yaptığınızın da bir ehemmiyeti olmaz. Evet, konuşacak çok şey var. Bu dersi 15 dakikadan fazla olmaması için burada kesiyorum arkadaşlar. Bu seri inşallah biz hayatta olduğumuz sürece, ömrümüz vefa ettiği sürece ben devam ettirmeyi düşünüyorum. Size iyi günler diliyorum. Umarım bu derste kafanızdaki bazı şeyleri çözer.